Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Retail Tycoon ikide nasıl en kısa yoldan para kazanabilir, e, en kolay yoldan para kazanabilirsiniz bunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir e, sizlere mesela park yerlerini falan filan gösterip dükkanımın içinde biraz göstereceğim. E, bu arada dediğim gibi e, dediğim gibi diyorum çünkü daha demin bir video çektim ve mikrofonun açık olmadığını fark ettim. Gerçekten üzücü oldu bu benim için. E, arkadaşlar videoya beş ya da on like gelirse sizlere e, dükkanımın e, bir yapılım videosunu, bir detaylı anlatım videosunu çekebilirim arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok fazla para kazandıran bir e, dükkanım var. Mesela videoya girmeden önce falan filan burası dokuz yüz elli bindi, dokuz yüz otuz bindi. Mesela videoya girene kadar falan filan bir milyon oldu. Hatta şu anda da gördüğünüz üzere artmaya devam ediyor ki benim şu anda menajerim açık. Hem her ne alınırsa alırsın şu anda onu fullleme derdinde yani. Dükkanda neredeyse her şey full. Neyse onu geçiyorum, şu anda videomuzun asıl konusuna geliyoruz. Nasıl kolay yoldan para kazanabilirsiniz? Ee, arkadaşlar öncelikle sizlere şunu söyleyeyim. Şöyle hemen üst kata çıkayım. İşte burada arabalar falan filan var. Arabalar en fazla kar veren şey tamam ama e, müşteriler fazla tercih etmiyor ve bunun için e, çok fazla finans şeyine ihtiyacınız var. E, şuradaki finans repslere ihtiyacınız var. Şuraya mesela koymuşum. E, neyse onu geçiyorum. Araba yöntemi iyi bir yöntem değil. Onu bir söyleyeyim. E, veya işte şu elektronik yöntemler falan filan fazla iyi bir yöntem değil. Bakın mesela benim şu anda burada altı tane para ağacım var. Bu para ağaçlarını nasıl kastığımı sizlere söyleyeyim. Retail Tycoon birde arkadaşlar para ağaçları ratinginizin beş olmasını gerektiriyordu. Yani ratinginiz beş olduğu zaman sizlere para ağaçları veriliyordu. Sanırım böyle ilerliyordu. Ya da biz öyle sanıyorduk. Tam bilmiyorum ama rating beş olunca para ağacı veriyordu oyun. Şimdi bakın buraya geldiğimizde mesela bana diyor ki R C Trucks'tan sekiz bin tane, önceden öyle diyordu yani. sekiz bin tane sattığınızda size sana bir tane para ağacı vereceğim diyordu. Aynı şekilde e, buradaki toys'lara da öyle diyordu. Ve aynı şekilde mesela shirts, pants ve chocolate mesela burada var. Bunlara da on bin istiyordu mesela. Ben bunları yaptım ve bana para ağaçlarını verdi arkadaşlar. Şöyle altı tane para ağacım ve e, altı tane yaptım görev var gördüğünüz gibi. Mesela şurada işte bir tane daha yapsam şuraya geliyor. Onu da göstereyim şöyle. Dekorasyonla geliyor arkadaşlar şurada. E, olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar bunları nasıl yapıyoruz? Başta onu bir söyleyeyim. Şimdi atıyorum mesela benim şu anda bir milyon param var ya. Mesela biz öyle yapıyorduk arkadaşlar. Şöyle orta kısmı bir tane platform ayarlıyorsunuz. Ondan sonra etrafına e, çekebildiğiniz kadar, yani paranızın çoğu kısmının yettiği kadar e, bir park yeri alanı çekiyorsunuz. Aslında şunu söyleyeyim. E, park yeri alanların hepsi dolmuyor. Neden? Çünkü az şey satmış oluyorsunuz. Mesela ben şu anda dükkanımda her şeyi satmama rağmen e, hepsi full değil. Yani rating full desem full olur zaten. Rating fulllemek çok kolay.
Onunla alakalı da bir video çekerim bilmeyenler için. E, şimdi neyse ne diyordum? Ha, e, park yeri çekiyorsunuz. Her taraf fullenmiyor olabilir ama e, yani en fazla müşteri, e, ne kadar fazla müşteri o kadar iyi bu oyunda. Hani onu bir bilin, yani müşteri eşittir para bu oyunda. E, onu geçtim. E, satacağınız şey ne olacak arkadaşlar? Şuradaki görevlerden en e, iyi yapabileceğiniz şeyi satmaya başlayacaksınız. E, mesela biz en başta şey yaptık. Ne yapmıştık? Yani şu shorts ve pantı yaptık arkadaşlar. Yani tişört ve pantolonu e, satmaya başladık. Şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. dört tane, beş tane, altı tane falan filan. Sonra restocker'ları açıyorsunuz. E, ve sürekli o restocker'lar onları full fullüyor. Etraftaki müşteriler gelip alıyor. E, şimdi bunun şöyle bir e, avantajı var arkadaşlar. Bir müşteri geldiği zaman bir tane iki tane alıp gitmiyor. Şöyle ne kadar kar verdiğine de bir bakalım. Tam hatırlamıyorum. Heh, bir tane iki tane alıp gitmiyor arkadaşlar ve arasında yirmi beş e, dolarlık bir kar var. Yani önceden öyle miydi bilmiyorum. Belki de e, öyleydi ya, öyleydi evet. Yani yirmi beş dolarlık bir kar var ve müşteri bir tane iki tane alıp gitmiyor dediğim gibi. beş altı tane aldığı zaman sizin yirmi beş dolar karınız oluyor, yüz elli dolar falan filan. E, yüz elli dolar kar ne demek mesela, işte e, neredeyse iki tane elektronik satmışsınız gibi bir şey, pardon, nerede işte onun iki katı bir tane elektronik satmışsınız gibi bir şey oluyor. Ama e, aslına bakarsanız bu e, O P bir şey yani. Bu arada daha demin e, <laughs> telefonum çaldığı için videoyu durdurmak zorunda kaldım, kusura bakmayın. Bu arada O P bir şey ne demek? E, bu güzel bir şey yani, çok etkili bir şey. E, onu söylemiş olayım arkadaşlar para taktiklerinden. E, bunlar önemli. Bir de işte dediğim gibi müşteri sayısını ve reytingi gerçekten güzel tutmaya çalışın arkadaşlar. Ratingle alakalı da bir video gelecek. E, onu da söylemiş olayım. Ve şunu da söyleyeyim. E, benim düzenim arkadaşlar yaklaşık iki buçuk milyon dolara falan filan yapılıyor. E, ama şöyle siz belki bunun biraz minimal, minimalist halini yapabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi beş on like falan geldiği zaman e, bu şeyi yapacağım arkadaşlar. Yani size bir anlatımını yapacağım. Belki de isteğe bağlı bir şekilde yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Yani şu kadar, şu para düzeyinde ben nasıl bir düzen çekebilirim anlatır mısın falan filan derseniz e, öyle düzenler sizler için çekmeye çalışırım arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim, şu anda kanalımız beş abone falan. E, ve ben belki de işte bin beş yüz iki bin abonelerde çekiliş yapma ihtimalim olabilir. E, onun için arkadaşlar kanalıma abone olursanız e, çok ama çok sevinirim. Yani iki bin üç bin abonedeyken beraber mesela işte ah be o günler falan filan diye e, bir şeyler söyleyebiliriz. Mesela işte e, bazı arkadaşlar şey diyebilir mesela. İşte ben seni beş aboneden beri takip ediyordum, vay be nerelere kadar geldik falan filan e, diyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden şimdiden erkenden takip ederseniz e, çok iyi olmuş olur arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. E, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.